Merhaba arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda bin beş yüz aboneye ulaştığımız için çekiliş sözü vermiştik. Bu çekilişleri yerine getireceğiz. Buradaki ürünlere dört tane ürünü e, çekiliş sonucunda belirlediğimiz dört arkadaşa ücretsiz bir şekilde göndereceğiz. Daha önceki videolarda bunun sözünü vermiştik ve bin beş yüz aboneye e, ulaştık. E, daha ileriki yani iki bin aboneye de özel çekilişler yapmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videolarda bununla ilgili gerekli bilgileri vereceğim. Ee, öncelikle arkadaşlar e, sırayla en önce hangisini aldıysam ona göre çekiliş yapacağım. Ee, sadece e, videonun altına yorum yapıp ve abone olanlara e, çekiliş e, sonucunda hediye edeceğimizi söyledik. Yani bazıları katılmak istemiyor. Özellikle çok isteyen olduğu için özellikle ben videonun altına yorum istedim. O yüzden gerçekten üç yüz veya dört yüze yakın yorum geldi. Hangi ürünün hangi videoda ise ona göre çekiliş gerçekleştireceğiz. Öncelikle yaka mikrofonu çekilişini yapacağız. Daha sonra burada bir Piranha, yaklaşık bu ürünleri alalı beş altı ay oldu. Yani her gün bir aboneye yakın rahat abone geldi. Yani birden fazla da diyebilirim. İnşallah bundan sonraki dönemde tabii ki sizin desteklerinizle ne kadar çok arkadaşa ulaştırırsanız, paylaşırsanız o kadar çok sevinirim. Yine Piranha bir Bluetooth kulaklık. Tabii ki bu askılık, yani boyun askılıklı olanı. Burada bir Gosmart e, kulak üstü e, kablosuz Bluetooth kulaklık var. Bir de burada Şok'tan aldığımız Everest e, yazı çizim tahtası var. Bu ürünlerin hiçbirini ben kullanmadım. E, köşeye kaldırdım. Orada beklettim. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde e, kullanılmadı. Sadece e, videolarda kutu açılımlarını gerçekleştirip tekrar kutusuna koydum. Herhangi bir şekilde ben ürünleri kullanmadım. Yani alan arkadaş ilk o kullanacak, onu söyleyebilirim. Zaten paketleri e, temiz bir şekilde korumaya çalıştım. Paketleriyle beraber zaten ücretsiz bir şekilde göndereceğim. Birazdan bilgisayardan çekiliş yapacağız. E, isimleri tek tek yazıp e, çekiliş sitesinde koyacağım. Ona göre e, şanslı dört arkadaşı ileteceğiz. Ona göre sizin bana e, mail adresinden zaten e, kanalın hakkında kısmında mail adresim yazılıyor. Veya Instagram'da teknoloji notları, teknoloji nokta notları yazarsanız direkt çıkıyor. Oradan bana ad, soyad ve adres bilgisini atarsa aynı şekilde ücretsiz bir şekilde göndereceğim. Ee, daha önce de birkaç çekiliş yapmıştık. Bir iki çekiliş yapmıştık. Onu da arkadaş çıkan arkadaşlara gönderdik yani ürünleri. Şimdi sıra bu ürünlerde, bunları şanslı arkadaşlara gönderelim. İnşallah ihtiyacı olan bir arkadaşlarımıza çıkar yani ürünler. Hemen bilgisayardan çekilişimizi gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, ilk çekilişimize geçiyoruz. İlk çekilişimiz e, Piranha e, Bluetooth kulaklık, şu şekilde göstereyim. A yüz birden almıştık bu ürünü. E, altına kanala abone olup altına yorum yazan bir arkadaşımıza hediye edeceğimizi söylemiştik. Buradaki bütün isimleri tek tek aldım.
Ve hemen e, Word belgesinde düzenledim. Tekrar şu anda mesela bütün isimler burada. Bu isimleri alıyorum. Hemen kopyala diyorum. Burada çekiliş sayfasına geliyorum. İsimleri yapıştırdım. Burada Piranha yazıyorum sadece. Kazanacak kişi sayısı bir, yedek sayısı bir. Hayırlı olsun. Hemen bakalım kime çıktı. Evet. E, Piranha kulaklık birincisi e, Levent Bey. Levent Sanchez diye yazıyor. Bir hafta e, gün vereceğiz. Yani bir haftalık bir mühlet vereceğiz. Bir haftalık mühletten sonra arkadaş almazsa mesela Levent Bey, daha sonra Emine Hanım'a geçecek. Emine Atabey. Bu arkadaşlar ben hem e, topluluk sayfasında çekiliş sonuçlarını e, açıklayacağım. E, topluluk sayfasından mailden bana hakkında, YouTube hakkında kısmında mail adresim var. Oradan bana ad veya soyad bilgilerinizi gönderirseniz hemen bu hafta göndereceğim. Aynı zamanda e, Instagram üzerinden de bana mesaj atabilirsiniz çıkan arkadaşlar. Emine Atabay. Şimdi hemen ikinci çekilişimiz olan e, Starcom yaka mikrofonuna geçiyoruz. Starcom yaka mikrofonu. Şimdi burada e, kazanacak kişi bir, bir tane de yedek yazalım. E, şurada isimleri kopyalamıştım. Evet. Burada isimler görünüyor. Bütün isimler Emine Atabay, en son Samet İtek. Gördüğünüz gibi hemen şu şekilde göstermiş olayım. En başta Emine Atabay var yine. En altta ise e, Samet İtek var. Hemen çekilişi yapalım. Tekrar segment hayırlı olsun. Evet. E, birinci kazananımız e, Darling. E, şu anda şöyle diyeyim. üç gün, e, hatta şöyle yapalım. Bir hafta mühlet verelim. Bir hafta mühlet verdikten sonra, yani Darling diyelim kazandı. Bana mesajı ulaşırsa adresi ve isim soyisim gönderirse gönderirim. E, vermesi bu sefer yedek tahlile, yedek tahlile, yedek kişiye geçer. E, bu şekilde bunu da hemen buraya e, not almam lazım. Evet arkadaşlar, geldik üçüncü çekilişimize. Buradaki üçüncü çekilişimiz Gosmart e, kablosuz e, kulaküstü kulaklık. E, hemen burada biz videonun altındaki isimleri aldık. E, tekrar bir e, Word belgesine yapış, şey yapıştırdık. Şu isimleri, bütün isimleri kopyala diyorum. Daha sonra çekiliş yapacağımız siteye geldik. Çekilişin ismi GoSmart. Bir kişi kazanan, yedekte bir kişi ve isimleri ekliyorum. Çekilişi de gerçekleştiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, çekilişi e, kazanan kimse, kazanan arkadaş Mehmet Beşiktepe, de, e, kişi ise Şevval Özgün. Hemen son e, çekilişimize geçiyoruz. Everest e, çizim ta- tableti. Evet dostlar, son çekilişe geldik. Everest e, L C D yazı çizim tableti. Bu tabletin çekilişini gerçekleştireceğiz ve burada çekilişi bitireceğiz. Buradaki bütün isimleri aldım. E, baştan sona kadar Word'de ekledim. Bütün isimler burada. E, demin kopyala dedim. Şimdi geldik buraya, e, garanti olsun diye tekrar bir daha kopyala diyeyim. Şu şekilde bütün isimleri aldık. E, kopyala dedik. Burada çekiliş sayfamıza geldik. E, katılımcıları ekledik. Buraya da e, GoSmart e, yazayım. Hemen GoSmart, pardon GoSmart diyorum. Everest olacaktı. Evet, L C D çizim tableti, yani çizim tableti. Kazanan bir kişi, yedi kişi, bir kişi. Hayırlı uğurlu olsun. Basıyorum. Evet. Ee, Mustafa Can birincisi. Asıl kazanan. İkinci yedek ise Ferit Bekler. Dediğimiz gibi eğer bir hafta içinde asıl kişi talihli bana ulaşmazsa Instagram veya e-posta üzerinden veya yorumda yazabilir. Yedek talihliye geçecek. Ee, şu anda bütün e, çekilişi gerçekleştirdik. Evet arkadaşlar, çekilişi bitirdik. dört ürünün de hem e, birinci asıl talihli ve yedek talihli olmak üzere e, kişileri belirledik. E, birazdan e, yazı yazacağım e, topluluk sayfasında. Bir hafta içerisinde bana ulaşmanızı rica ediyorum. Ücretsiz bir şekilde adresinize göndereceğim. E, eğer olmazsa yedek e, tahliliye geçecek. Aynı şekilde yedek tahliliye de e, bir hafta içerisinde kendim bizzat göndereceğim ücretsiz bir şekilde. E, bin beş yüz aboneye ulaştığımız için e, hepinizden çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah iki bin aboneye ulaşınca da tekrar yine çekilişler yapacağız. Ee, kısa sürede e, hangi çekilişler olacağını kanalda tekrar bildireceğim. Videoyla, e, videoyla tekrar bildireceğim. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.